Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber canlı yayınında altın fiyatlarına dair önemli açıklamalarda bulunarak yatırımcılara kısa ve orta vadede dikkat etmeleri gereken noktalar hakkında yol haritası çizdi. İslam Memiş, son dönemde altın fiyatlarında yaşanan hızlı yükselişin sağlıksız olduğunu ve piyasanın dedikodulara dayalı bir şekilde hareket ettiğini belirtti. Altının son birkaç ayda yıllık getirisini 4,5 ayda verdiğine dikkat çeken Memiş, şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatları şu an çok yüksek. Yıllık getirisini kısa bir sürede verdi. Mantıklı bir fiyatlama yok. Bu kadar hızlı yükselmesi piyasanın sağlıklı olmadığını gösteriyor. Memiş, ons altının 3500 dolar seviyesinden başlayan satış dalgasının hala devam ettiğini ve şu an 3281 dolar seviyelerinde olduğunu söyledi. Kısa vadede satışların devam etme ihtimalinin güçlü olduğunu ifade etti. Memiş, altın fiyatlarında kısa vadede daha fazla düşüş beklediğini belirtti. Şu anki seviyelerin yeterli olmadığını ve altının 2800 dolar seviyesine kadar gerilemeden herhangi bir alım yapmanın riskli olacağını vurguladı. Teknik olarak altın fiyatlarında düşüşlerin devam edebileceğini belirten Memiş, yatırımcılara şunları önerdi. Kısa vadede ons altın 3000 dolar seviyesinin altına sarkmadan alım yapmamayı tercih ediyorum. Bu seviyelere sarkmadan altın alımına yönelmek risklidir. Destek seviyeleri olarak ise 3150 dolar ve 3090 dolar seviyeleri dikkat çekiyor. Memiş, gram altın konusunda da önemli uyarılarda bulundu. Cuma günü 4170 lira seviyesinden kapanan gram altının şu anda 4130 lira seviyesinde olduğunu söyleyen Memiş, yatırımcılara 4000 lira seviyesinin altına düşmeden alım yapmamalarını tavsiye etti. İslam Memiş, orta ve uzun vadede altın fiyatlarının yeniden yükseliş eğiliminde olacağını belirtti. 2026 yılının ilk çeyreğinde ons altın için 4250 dolar, gram altın için ise 6000 lira seviyelerini hedef gösterdi. Ancak bu seviyelere ulaşılmadan önce kısa vadede düzeltmelerin devam edeceğini ve yatırımcının panik yapmaması gerektiğini ifade eden Memiş, kısa vadede altın fiyatlarında teknik düzeltmelerin devam etmesini bekliyoruz. Ancak orta ve uzun vadede fiyatların yeniden yükselmesini bekliyorum. Gram altın 6000 lira, ons altın 4250 dolar seviyelerine kadar çıkabilir, dedi. Memiş, yatırımcıların kısa vadeli spekülasyonlara kapılmamaları gerektiğinin altını çizdi. Türkiye'de altın alım satımı konusunda geleneksel bir düşünce olan yüksekten satarım, düşükten alırım yaklaşımının yanlış olduğunu vurguladı. Bu yaklaşımın yatırımcılara zarar getirdiğini belirten Memiş, yatırımcıların daha sağlıklı bir finansal okuryazarlıkla uzun vadeli perspektifle hareket etmeleri gerektiğini söyledi. Kısa vadeli spekülasyonlar yatırımcıyı zarara uğratabilir. Yüksekten alıp satmak yerine uzun vadeye odaklanarak yatırım yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. 4100 lira olan gram altın ile ilgili konuşan Memiş, gram altında 6000 Türk Lirası seviyesinin görülebileceğini belirterek, önümüzdeki bir yıllık süreçte 2025'in ilk çeyreğinde gram altın tarafında 6000 Türk Lirası, ons altında ise 4200 dolar seviyelerine ulaşılmasını bekliyoruz. Ancak kısa vadede bir düşüş trendi öngörüyoruz.
Bu nedenle yatırımcıların sabırlı olması gereken bir dönemden geçiyoruz ifadelerini kullandı. Altın alımını planlayanlara 1-2 ay beklemeleri yönünde tavsiyede bulunan İslam Memiş, ons altının geçtiğimiz hafta 3500 dolar seviyelerine kadar yükselip haftayı 3319 dolardan tamamladığını hatırlattı. Memiş, bu haftada baskının sürebileceğini düşünüyorum. Ancak bu yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bu süreçte 3260-3360 dolar bandını takip edeceğim. 2800 dolar seviyesine yönelik beklentim sürdüğü için bir süre daha altın alımından uzak duracağım dedi. Altından uzak duracağını belirten Memiş, yatırımcılara bu süreçte gümüşe yönelmeleri tavsiyesinde bulundu. Geçtiğimiz haftayı 33,09 dolar seviyesinde tamamlayan gümüşün, rasyo kaynaklı olarak uygun fiyat seviyelerinde olduğunu dile getiren Memiş, 31.80-33.80 dolar aralığını takip edeceğim. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bu seviyeler avcunut stratejisi için değerlendirilebilir açıklamasını yaptı. Kripto para piyasası ile ilgili de değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, Bitcoin'in geçtiğimiz hafta 92.865 dolara kadar gerileyip, tepki alımlarıyla 95.000 dolar seviyesinin üzerine çıktığını belirtti. Bu hafta ise 90-95 bin dolar bandının izlenmesi gerektiğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki müzakere umutları ve kar satışları piyasada yönü tamamen tersine çevirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıyı uyararak gram altında 4000 liranın altını işaret etti. Küresel ekonomideki belirsizliklerin etkisiyle hızla yükselen altın fiyatları balon etkisi yarattı. Ancak bu yükseliş uzun soluklu olmadı. Kar satışların başlaması ve piyasalardaki olumlu hava altını aşağı çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'e karşı daha ılımlı bir tavır sergilemesi ve ticaret müzakerelerinin yeniden başlayacağı yönündeki iddialar, güvenli liman talebini azaltarak ons altını %1 düşürdü. Pazartesi günü ons altın 3290 doların altına gerileyerek 3283 dolara kadar düştü. Ons altındaki bu düşüş gram altına da yansıdı. Kısa süre önce 4200 lirayı aşan gram altın 4157 liraya kadar çekildi. Uzmanlar bu seviyelerin kalıcı olmayabileceğine dikkat çekiyor. A Haber'e değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasada köpük fiyatlamaların hakim olduğunu belirtti. Altın, yıllık getirisini sadece 4,5 ayda verdi. Bu rasyonel bir tablo değil. Sürekli uyarılarımızı yaptık. Çünkü ortada mantıklı bir fiyat yoktu, dedi. Altın fiyatlarında düzeltme hareketinin devam edeceğini vurgulayan Memiş, satışların sürdüğünü belirtti. Altında 3500 dolardan başlayan satış dalgası hala devam ediyor. Şu an 3285 dolar seviyesindeyiz. Kısa vadede satışlar sürecek gibi görünüyor. 3150 dolar ve 3090 dolar seviyeleri önemli destekler açıklamasında bulundu. Yatırımcılara seslenen Memiş, Altın almak isteyenlerin acele etmemesi gerektiğini vurguladı. Gram altında 4000 liranın altının görülebileceğini ifade etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın almak isteyenler için yeni seviyeleri açıkladı. Altın, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki ticaret gerginliğinin azalmasıyla geçtiğimiz haftalarda artan cazibesini yitirdi. Ons altın, pazartesi günü ons başına %1 düşerek 3290 doların altına geriledi. Donald Trump'ın Çin'e yönelik agresif söylemlerinde yumuşamaya gitmesi piyasaların ateşini düşürdü. Dolar endeksindeki toparlanma da altın fiyatlarını etkiledi. Ons altın bu gelişmelerle 3283 liraya kadar geriledi. Öte yandan ons altında yaşanan gelişmelerle beraber gram altın da düşüşe geçti. 4200 liraya kadar yükselen gram altın 4112 liraya kadar geriledi. İslam Memiş son dönemlerde altın piyasalarında yaşanan gelişmeleri değerlendirerek piyasa dedikoduya muhtaç ve dedikoduyu satın almaya devam ediyor. Altın köpük fiyatlamalarla çok yükseldi. Yıllık getirisini 4,5 ayda verdi. Mantıklı bir rakam yok karşımızda diyerek uyarılarımızı sık sık ifade ediyorduk dedi. Altında 3500 dolar seviyesinden başlamış olan satış dalgası hala devam ediyor ifadelerini kullanan Memiş, 3319 dolar seviyesinden haftayı tamamlanmıştı. Şu anda 3285 dolar seviyesinde. Kısa vadede satışların devam etme olasılığı güçlü. Aşağıda destek seviyelerimiz yine var. 3150 dolar, 3090 dolar gibi destek seviyeleri var. Kısa vadede takip etmeye devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Vatandaşların yatırım olarak ilk tercihleri arasında altın yer alıyor. Son yıllarda altında yaşanan artışın ardından yatırımcılar da uzmanları dinlemeye başladı. Ev ya da araba almak için para biriktiren ya da farklı konularda yatırıma yönelen kişilere uyarı ise para piyasa uzmanı İslam Memiş'ten geldi. İslam Memiş son haftalarda yaşanan artıştan sonra elinde altın bulunduranları uyardı. Piyasa konusunda uyaran İslam Memiş, hem dışarıda hem de içeride yoğun veri akışının olduğu bir haftaya başlıyoruz. Ağındanıza not almanız gerekenler var. Perşembe günü 1 Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla Borsa İstanbul, Avrupa ve Çin'de borsalar kapalı olacak. Pazartesi günü saat 10.00'da Türkiye'de işsizlik oranı açıklanacak. Salı günü 10.55'te Almanya işsizlik oranı ve 15.00'da TÜFE açıklanacak. Cuma günü saat 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı açıklanacak. Cuma günü yine Çin'de işçi bayramı nedeniyle borsa kapalı olacak. Volatilitenin yüksek olacağı bir hafta bizi bekliyor, dedi. Altın konusunda vatandaşları uyaracağını açıklayan İslam Memiş, geçen hafta 3500 dolar seviyesine yükselen ons altın haftayı 3319 dolar seviyesinden tamamlamıştı. Bu hafta rasyo nedenli baskı devam edebilir. Ancak yükselişin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bu hafta 3260-3360 dolar aralığını takip edeceğim. 2800 dolar öngörüm geçerli olduğundan 1-2 ay daha altından uzak duracağım ifadelerini kullandı. Altın fiyatları geçtiğimiz haftalarda rekor üstüne rekor kırmıştı. Yatırımcılar tabeladaki hızlı değişime adapte olmaya çalışmışlardı. Sarı metal rekor üstüne rekor kırarken yatırımcı fiyatların ne zaman durulacağını merak ediyordu. Son günlerde ise altın dinlenmeye geçti ve fiyatlar düşmeye başladı. Gram altın tarihinde ilk kez 4305 lirayı görürken ons altın 3500 dolar seviyelerini görmüştü. Tarihe bu rekorlar altın harflerle yazılırken gram altın 200 lira kadar bir geri çekilme kaydetti. Gram altının 4000 liranın altına düşüp düşmeyeceği merak ediliyor. Gram altın şu saatlerde 4101 lira seviyesindeyken ons altın 3317 dolar seviyesinde. Altın fiyatlarındaki bu geri çekilme sürekli mi yoksa sadece bir dönem olup olmadığı merak edilirken, altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk nasıl bir Ekonomi TV açıklamalarda bulundu.